Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem paylaşımlar getirdim. Sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu Instagram sayfasından ardı ardına set paylaşımları yaptı. Sevgilisi Mert Ramazan Demir'in de set karesini Instagram sayfasından paylaşan ve oyuncularımızdan birbirinden eğlenceli ve renkli görüntüler paylaşan Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem set paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Yepyeni son görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Bu tarz görüntülerin devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.